Merhabalar, şimdi sizlere biberon, bebek termosu ve emzik koyma kutusunu tanıtmak, taşlamasını göstermek istiyoruz. Bunun için gerekli malzemeler yapıştırıcı, taş tutucu kalem ve taşlayacağımız Swarovski taşlar olması gerekiyor. Arkadaşımız size nasıl yapılacağını gösterecek. Fakat şu biberonu bakın biz size hazır yapılmışını gösterelim. Sadece şeritlerle sardık. Yaklaşık 8 metre şerit gidiyor. Evet, diğerine tamamını taşladık, diğer biberonu. 24 milim 20 gram taş gidiyor yaklaşık olarak gördüğünüz gibi. Şimdi sadece termosun nasıl yapıldığını gösterecek arkadaşımız. Şöyle papatya papatya yaptık termosun belli bazı bölgelerini. Burada da şu üst bölgesini boş bıraktık ki sizlerle birlikte yapalım diye. Evet, yakından arkadaşımız bakın yapıştırıcıları damla damla sanki taş her taşın altına koyarmış gibi sürüyor. Çok pratik. Sizler de yapabilirsiniz. Bununla alakalı ayrıntıları da hobidunya.com adresimizde görebilirsiniz. Videomuzu da oradan görebilirsiniz aynı zamanda. Evet, arkadaşımız sürdüğü yapıştırıcıların üzerine tek tek taşları koyuyor. Taş tutma kalemi bu konu için çok ideal. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Bu arada bu biberonu 5 milim taşlarla yapmışız. Şimdi fark ettim. Evet. Pardon, termosu. Biberonu 4 milim taşlardan yapmışız. Şu yine diğer biberonu da SS12 sık şeritten yapmışız. Bir de burada emzik koyma kutusu var. Onu da 4 milim taştan yapmışız. Buna da yaklaşık olarak zannediyorum bir 30-40 gram civarında taş gider, Swarovski taş. Evet. Şimdi nerede kalmışız ona bakalım. Arkadaşımız taşlamaya devam ediyor. Evet, boşlukları yavaş yavaş taşlıyorsunuz. Eğer bir ara gelirse de ona da bir iki tane küçük taş koyarak o aradaki boşluğu da kapatabilirsiniz küçük taşlarla. Evet, gördüğünüz gibi bir iki tane de küçük taş koyacak arkadaşımız. Evet. Çok basit. Herkes yapabilir. Yapmaya da şurada yani bir noktadan başlarsak kenardan bitirdikçe ortaya doğru helezon gibi en son şu en tepede bitirmiş olacaksınız. Bir 30 dakika kadar bekleme süresi var. Bekledikten sonra kullanabilirsiniz. Teşekkür ederim.